Merhaba arkadaşlar. Gezginleri nasıl buluruz? Nasıl vururuz? Ne yaparız diye hemen bir bilgi paylaşımda bulunayım. Arkadaşlar gezginleri dünya haritasına girip hemen zoomlayarak, yani zoom'u küçülterek şu şekil getirelim. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrar zoom'u yakınlaştıracağız. Zoomluyoruz şu an, yakınlaştırıyorum. Şu nokta daha iyi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu anda gözüküyor 110'luk, 120 seviyedekiler. Daha da bakabilirsiniz. 140'lık var, 150'lik var. 110'luğa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz gezen gezgin. Buradan şu şekil bastığınızda rele açıp rele açalım. Hemen 5 dakika, 10 dakika, 5 dakika rele açalım hatta. Açtıktan sonra arkadaşlar bunu tabii ki ittifakınızla paylaşabilirsiniz destekçi olması için. Leoxtrom ittifakında ben paylaşıp destek isteyebilirsiniz. Paylaşalım hatta şu şekil. Arkadaşlar iptal de çok basit bir şekilde iptal ettik. Kıyamet gezginini arkadaşlar böyle bulabilirsiniz. Tabii şöyle bir şey de söyleyeyim. Eğer 20 seviyenin altındaysanız arkadaşlar 100 levellik kıyamet gezginini kesebilirsiniz. 20 seviyenin üstündeyseniz tabii 110-120'yi kesebilirsiniz. Daha yüksekteyseniz, gücünüz daha yüksekteyse tabii daha da fazlasını daha yüksek levelde de kesebilirsiniz. Arkadaşlar bilmek istediğiniz herhangi bir şey varsa onun altına yorum yazarsanız ben size gereken bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.